Merhabalar, ben Turaç. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere rafine şekersiz, rengini ıspanaktan alan tek porsiyonluk ve çok hafif bir köstebek pasta tarifi vereceğim. Videonun başında kaydı başlatmayı unutmuşum, Allah'tan erken fark ettim. Tarife geçersek 3 yumurta ve 1 çay bardağı keçiboynuzu özünü köpük köpük olana kadar mikserle çırpıyoruz. Daha sonra yıkayıp temizlediğimiz 12-13 dal ıspanağı 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz ıspanakları kek harcına döküp mikserle çırpmaya devam ediyoruz. Artık yeşil rengimizi elde ettik. Bundan sonraki işlemlere spatula ile devam ediyoruz. Sırasıyla 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı un ekleyip spatula ile karıştırıyoruz. Un ve kabartma tozunu mutlaka elemenizi öneririm. Son olarak yaklaşık 1 tatlı kaşığı vanilya ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Hazırladığımız kek karışımını büyükçe bir fırın tepsisine döküp eşit olacak şekilde yayıyoruz. Hazır olunca önceden ısıttığımız 170 derece fırında 15-20 dakika pişiriyoruz.
Evet, kekimiz pişerken biz de kremayı yapalım. İki malzemeden çok kolay bir krema tarifi bu. Bir de ben tam olarak ne kadar yeteceğini kestiremediğimden fazla yaptım ama size bu tarif için tam ölçü veriyorum. 300 gram labne ve damak zevkinize göre 1-1,5 yemek kaşığı bal ekleyip mikserle 4-5 dakika çırpıyoruz. Artan kremayı ne yaptın derseniz eğer, fit tiramisu topları yaptım. Onun da içinde bal ve labne vardı. Çoktandır da yapmak istiyordum, aklımdaydı. Özellikle iftardan sonra hafif tatlı atıştırmalığı olarak mutlaka öneriyorum. Kanalımda yapılışı var, oradan izleyebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir krema kıvamı elde ediyoruz. Evet, geldik köstebek pastanın kekiyle kremasını buluşturmaya. Kekimiz soğuduktan sonra bir bardak yardımıyla daireler çıkarıyoruz. Ortada kalan kekleri de ya elinizle ya da robotta ufalayın, pastanın üzeri için kullanacağız. Hazırladığımız kremayı eğer evde varsa bir sıkma torbasına alın. Yoksa da kaşıkla da bu işlemi yapabilirsiniz. Önce kekin üzerine biraz krema sürüp daha sonra dilimlediğimiz muzları koyuyoruz. Üzerine tekrar krema sürüp kapatıyoruz. Ve hazırladığımız kek kırıntılarıyla pastamızın üzerini kapatıyoruz. Bu işleme bütün pastalar bitene kadar devam ediyoruz. Ben toplam 9 tane çıkardım.
Evet, artık geldik son dokunuşlara. Ben bazılarını muz, bazılarını çilekle süsledim. İkisi de bence bu pastaya çok yakışıyor. Porsiyonluk olunca çok da şık duruyor bu pasta. Rafine şekersiz köstebek pasta tarifi arayıp bulamamıştım. O yüzden bu tarifi sizinle paylaşmak istedim. Eğer benden istediğiniz başka tarifler varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Kanalıma abone olmayı, videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız. Desteğiniz benim için çok kıymetli, çok teşekkür eder. İyi Ramazanlar dilerim.